Muhterem seyircilerimiz merhabalar. Profesör Doktor Ramazan Ayvallı hocamızın YouTube kanalına hoş geldiniz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Efendim tarikat ve tasavvuf hakkındaki sohbetlerimiz devam ediyor.
Önemli bir konu efendim.
Evet efendim. Efendim şimdi daha önceden şeyh, üstad, pir gibi kelimeleri konuşmuştuk. Tasavvufta hocalar hakkında kullanılan bu kelimeleri konuşmuştuk. Bunlardan başka bir de mürşit, mürşidi kamil gibi terimler var.
Doğru efendim.
Müsaadenizle bugün bunları konuşacağız inşallah.
Hay efendim.
Efendim ilk önce mürşit kelimesiyle başlayalım. Mürşit neyi ifade eder efendim?
Efendim mürşit, irşad eden, doğru yolu gösteren rehber zat demek. İyi bir Müslüman olmaları için insanları terbiye eden alim ve veli zatlara mürşitler deniliyor. Tasavvuf yolunda nihayete eren büyükler, yani yolun sonuna kavuşanlar iki türlü. İmam Rabbani Hazretleri bu taksimi yapıyor. Birincisi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin izinde giderek kemale erdikten sonra insanları irşad için, doğru yola çekmek için halkın derecesine indirilmiş olan mürşitlerdir. İkincisi, yükseldikleri derecelerde bırakılıp insanların yetişmesi ile vazifeli olmayan evliyadır. Onlar tamamen Allahu Teala ile meşgul oluyorlar. Halkla ilgilenmiyorlar. Ama birinci grup kemale erdikten sonra, yükseklere çıktıktan sonra insanları irşad için halkın arasına tekrar gönderilip orada görevlendiriliyorlar. Seyyid Mazharı Canı Canan Hazretleri, bütün kazançlarıma mürşitlerimi çok sevmekle kavuştum. Saadetlerin anahtarı Allahu Teala'nın sevdiklerini sevmektir buyuruyor. Burada mürşitlerim derken hocalarını kastediyor efendim. Yine İmam Rabbani, talebe mürşidini ne kadar çok severse onun kalbinden feyz alması da <coughs> o kadar çok olur. Ama burada şunun bilinmesi lazım buyuruyor İmam Rabbani Hazretleri, şunu vurguluyor. Mürşit vesiledir, vasıtadır, maksat Allahu Teala'dır. Yani mürşit bu talebeleri kendisine bağlayıp orada bırakmıyor. Bunları Allahu Teala'nın rızasına, Allahu Teala'nın sevgisine, Allahu Teala'nın müminlere mükafat olarak lütfedeceği cennetine kavuşturma için uğraşıyorlar efendim.
Evet efendim.
Bakın Muhyiddin İbni Arabi de önemli bir hususu ifade ediyor. Mürşidi olmayanın mürşidi şeytandır. Yani bir insan muhakkak birisine tabi olmak, birisini taklit etmek, Birisini rol model olarak seçmek ister. Eskiden biz ona mukteda bi derdik.
Evet.
Bir insan nefsine tabi olur, şeytana tabi olur. Efendim hakiki bir alime, veliye tabi olur, bir hocaya tabi olur değil mi efendim?
Evet.
<clears throat> Bir de Feridüddin Genci Şeker isimli veli bir zat var. Bir kimsenin kendisini irşad edecek, doğru yolu gösterecek bir mürşidi yoksa büyük zatların, ehl-i sünnet alimlerinin kitaplarını okusun ve onlara uysun. İbrahim Beyciğim, günümüzde sadece Türkiye'de değil, İslam aleminin her tarafında hakiki hocaların yanında sahte şeyler de var değil mi efendim?
Maalesef, maalesef.
Maalesef böyle durumlarda bu insanlar ne yapmalı? Bu insanlar işte o eski hakiki mürşitlerin, mürşidi kamil ve mükemmel dediğimiz büyük zatların kitaplarını okumalı.
Kitapları.
Bu en salim yoldur, en çıkar yoldur. Tehlikeden en uzak yoldur efendim.
Yol. Evet efendim. Mürşidi Kamillerin kitabını okumak dediniz. O zaman bir de Mürşidi Kamil'i açıklasak efendim.
Evet efendim, mürşidi kamil tasavvufta kemale gelmiş, olgunlaşmış, evliyalık mertebelerinin sonuna ulaşmış, kabiliyeti olanları bu yolda yetiştiren rehber zattır. Hatta mürşidi kamil ve mükemmel tabiri de vardır. Mükemmel, kemale erdiren, yetiştiren. Mürşidi kamil, kemale gelmiş, olgunlaşmış mürşit, rehber, hoca demek.
Evet.
İmam Rabbani Hazretlerinin malum bu sahanın en büyük üstadlarından birisidir. Evet. İmam Rabbani Hazretleri, onun için tasavvuf konusundaki konuşmalarımızda ona sık sık atıflarda bulunuyoruz. Onun kıymetli sözlerini naklediyoruz.
İstifade ediyoruz efendim.
Mürşid-i Kamil'in bakışları kalp hastalarına, kalbi Allah-u Teala'dan başka şeyle tutulmuş olanlara şifa verir. Onun <clears throat> teveccühü, yani kalbini bir kimseye çevirmesi, kötü, çirkin huyları insanların kalbinden siler, süpürür. Abdülhak Dehlevi Kuddise Sirruh, Mürşid-i Kamillerin en üstünleri dört mezhep imamlarıdır. Bunlar İmam-ı Azam Ebu Hanife, İmam-ı Şafii, İmam Malik ve İmam Ahmed bin Hanbel'dir. Bu dört imam İslam dininin dört temel direkleridir buyuruyor. İslam alimleri buyuruyorlar ki Dört hak mezhebin imamları, kıdem sırasına göre sayacak olursak İmam-ı Azam Ebu Hanife Numan bin Sabit-i Küfi.
Eyvallah. Evet.
İkincisi İmam Malik. Üçüncüsü İmam Muhammed bin İdris Eşşafii. Dördüncüsü Ahmet bin Muhammed bin Hanbel.
Hanbel.
Esasında Hanbel dedesinin ismidir. Babasının ismi Muhammed'dir. Ama Ahmet bin Hanbel diye meşhur olmuştur. Dedesine izafe ediliyor.
Evet.
Bu dört mezhep imamının dördü de mürşidi kamil ve mükemmel idiler.
Mürşidi Kamil.
Fakat İbrahim Beyciğim, o zaman fıkhın tespitine, tedvinine, yazılmasına ihtiyaç olduğu için ve bu tasavvuftan da daha önce geldiği için, daha mühim, daha ehemmiyetli olduğu için bunlar fıkıhla meşgul olmuşlardır.
Evet.
Ama kendileri de evliyalık mertebelerinin en ileri seviyelerinde bulunuyorlardı, zirvelerinde.
En zirvesi.
Evcibala derler. Şimdi doruk diyorlar değil mi efendim?
Evet.
Doruklarında. Ama tasavvufla meşgul olmamışlardır. Yani zikirle diyelim, hatmi haceganla, işte tasavvuf dersi vermekle falan meşgul olmamışlardır. Bu demek değildir ki bu işle hiç alakaları yok. Aslında evliyalık mertebelerin en üstünde ama fıkhın o dönemde doğru bir şekilde tespit edilmesi lazım geldiği için onunla meşgul olmuşlardır. Bakınız, dört mezhep imamından başka Süfyan es-Sevri, Süfyan bin Uyeyne, Hasan el-Basri, Abdurrahman el-Evza'i, Veki İbn-i Cerrah gibi başka müçtehit alimler de var. Ama bunların mezhepleri, içtihatları unutulmuştur, yok olmuştur.
Unutulmuş.
Onun için onların mezheplerine mezahibi munkariza veya mezahibi münderise deniliyor. Ama İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin çok kıymetli talebeler var. İmam Şafii'nin çok kıymetli talebeleri var. İmam Malik'in çok kıymetli talebeleri var. Ahmed bin Hanbel'in çok kıymetli talebeleri var değil mi efendim?
İçtihat derecesinde değil mi efendim?
Tabii bunlar dinde müçtehit, şeriatta müçtehit veya mutlak müçtehit. Bir de bunların mezheplerinde mezhepte müçtehit durumunda olanlar var. İşte İmam-ı Azam Hazretleri'nin talebeleri arasında İmam Ebu Yusuf, İmam Muhammed, İmam Züfer, İmam Hasan bin Ziyad gibi.
Evet.
İmam Şafii'nin talebeleri arasında mesela İmam Müzeni var.
Yine Ahmed İbni Hanbel de İmam Şafii'nin talebelerindendir efendim. Ayrıca İmam Şafii İmam Malik'e talebelik yapmıştır. Tabi onun yanında İmam Muhammed'in de talebesidir. Başka Leys bin Sa'd ve Veki İbnül Cerrah gibi başka hocaları da var efendim. Onun için Abdülahad Nuri Efendi bir şiirde bu konuyu şöyle <coughs> özetliyor. Mürşidi kamil, müridi evvel ehli hal ider. Hal ehli haline getirir. Sonra fahri kainatın bezmine ithal eder. Onun yoluna, onun sülûküne sokar. Nice yıllar sahile eremediği menzile bir nefeste mürşidi kamil onu isal eder. Tabii İbrahim Beyciğim, bir çocuğun berber olabilmesi için bir müddet çıraklık, kalfalık yapması lazım.
Evet.
Yine bir kişinin terzi olabilmesi için, marangoz olabilmesi için sair mesleklerde sayabiliriz. Oralarda ustaların yanında çıraklık, kalfalık yapması, yetişmesi lazım gelir değil mi efendim?
Yetişmesi lazım. Evet.
Bu yolda böyledir. İnsanoğlu hem fiziki gelişmesi hem manevi gelişmesi en uzun süren bir varlıktır. Hepimiz yakinen biliriz. Değerli izleyicilerimiz, seyircilerimiz de bunu biliyorlar. Bir ördek yavrusu yumurtadan çıkar çıkmaz suyu bulunca atlar yüzmeye başlar değil mi efendim?
Yüzmeye baş. Evet.
Ah buyurun, bir inek yavrusu annesinden doğar doğmaz bir iki debeleniyor. Ondan sonra dört nala koşmaya başlıyor.
Kalkıp yürüyor.
Halbuki insan evladı öyle midir efendim? Ne kadar sırt üstü yatıyor. Böyle bir tay tay durmaya başladığında, yürümeye başladığında, hele koşmaya başladığında, konuşmaya başladığında evde bayram oluyor değil mi efendim?
Aylar geçiyor.
Sizin de bizim de çocuklar, torunlar var. Dolayısıyla <clears throat> insanoğlunun fiziki gelişmesi zaman aldığı gibi manevi gelişmesi de zaman alır. Ama iyi rehberler, doğru önderler, hakiki kılavuzlar olursa o insanların süratli yol almalarında yardımcı olurlar efendim.
Bu maddi işlerde de böyle değil mi efendim?
Tabii efendim.
Yani maddi işlerde de yanlış rehber seçersek sıkıntı oluyor.
Tabii efendim.
Efendim şimdi mürşit kelimesini anladık. Mürşidi kamili de anladık. Burada bir sual hatıra geliyor o zaman. Mürşit aramak gerekli midir?
Efendim tabii mürşidi İrşad eden, doğru yolu gösteren rehber zat, insanları iyi birer Müslüman olmaları için terbiye eden alim ve veli zat manasında aldığımızda, o ilk sualinizde böyle olduğunu söylemiştik.
Evet.
Böyle rehber bir zata her zaman herkesin ihtiyacı olur. Demin <clears throat> verdiğimiz misaller de bunun içindi. Bakın, ilkokul mezunu olmak için ilkokula gitmek, terzi olmak için terzi ustasına, berber olmak için berber ustasına gitmek gerekir. Çeşitli sanat dallarında ustaya, rehbere ihtiyaç olduğunda şek ve şüphe yoktur. İşte mürşid-i kamiller insanları Allahu Teala'nın emir ve yasaklarına ve Resulullah Efendimiz'in sünnet-i seniyesine uymaya, her zaman Allahu Teala'yı anmaya, onu unutmamaya, kalpte ondan başkasının sevgisine yer vermemeye çağırmak, Allahu Teala'nın razı olduğu yolu göstermek için uğraşırlar. Bu manada bir rehber aramak lüzumludur, faydalıdır, gereklidir efendim.
Peki efendim. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
İsterseniz bu bölümde bununla iktifa edelim efendim.
Peki efendim.
İnşallah bir başka bölümde yine tarikat ve tasavvuf hakkında konuşmaya devam edeceğiz. Şimdilik Allah'a ısmarladık efendim.